Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf'ün buji değişimini göstereceğiz. Öncelikle ne yaptık? Ben kolay çalışabilmek adına şuradaki parçayı, bu dökümü söktüm. Yani önce bu parçayı söküyoruz. Şuradan da göstereyim. Bakın şuralarda 1, 2, 3, 3 tane vidası bulunuyor. Bunları söküyorsunuz. Sonra kolay çalışabilmek adına ben bunları da söktüm. Bu da 10 anahtar. Şimdi şöyle bir olay var abi. Bunu sökmek için, şu demir plakayı sökmek için, döküm plakayı, bunu sökmeniz gerekiyor. Bu nasıl? Onu anlatayım hemen. Koltuğu söküyorsunuz, 10 anahtar. Sonra bu zaten girmeli. Yani şuradan oturmalı. Bunu böyle kendinize doğru çektiğinizde bu geliyor. Bunu çektiğiniz zaman bu geliyor. Bu parça geldiği zaman da buradan normal onunla tık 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 sökebilirsiniz. Buji olarak NGK'nın bujisini aldım. Bununla uyumlu. CR8'e de geçiyor. Bunu oynatarak kendinize doğru çektiğinizde bu zaten gelecektir. Bu su almasını engelleyen aparat. Önemli bir aparat. Hunisi, piposu diye de geçiyor. Bunu şimdi anahtarıyla sökeceğiz. Bakalım uyumlu hangi anahtar var bende. Evet arkadaşlar, buji anahtarımı buldum ben. Bunu nasıl çevireceksiniz? Güzel soru. Şöyle belirteyim. Tornavidayla. Tornavidayı takıp çevireceksiniz. Şöyle çok basit bir şekilde örnek göstereyim. Ben bunu gevşettim biraz. Biraz değil, gevşettim. Buradan sokuyorsunuz. Bu kendi kendine dönüyor. Sonra bunu tekrarlıyorsunuz. Şu an geliyor zaten. Buji anahtarıyla gevşettik bunu. Stresini aldık. Bujimiz bu arada sadece kirlenmiş. Kötü durmuyor. Bakacağım içine şimdi. Peki abi. Şurada bakalım. Bu eski bujimiz. Evet. <laughs> Kötüyüm şu an. Şöyle göstereyim. Soldaki eski bujimiz. Gördüğünüz gibi ortalama bujilerin zaten 20.000 kilometre civarı ömrü oluyor. Bu da yenisi. TT diyoruz. Önceki de NGK'ymış. Orijinal aynısı. Anası <laughs> bellenmiş biraz. Böyle takalım bakalım.
Ya ben sürekli buji anahtarıyla yapmaktansa önce elimle sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an cuk dönmüyor, gevşemiyor. Pipomuzu da şöyle sağ sol oynatarak oturtacağız. Tam oturduğundan emin olalım. Gördüğünüz gibi şık diye oluyor. Görev başarıyla tamamlandı. Şimdi şöyle sokağa çıkma yasağı var. O yüzden servise götüremiyorum. Arkadaşıma, ustaya da götüremiyorum. O yüzden ne yapacağız? Kendimiz yapacağız. Şimdi şu <clears throat> alüminyum tabakayı takalım.
Arkadaşlar bu arada motorun bu tarafında da su haznesi var. Burada ölçüleri var. Yani motor düz tutup, şu kısımda ölçüsü. Düz tutup içerisindeki sıvı oranına bakabilirsiniz. Ona göre sıvı ekleyip değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar bir düzeltme yapmam lazım. Şöyle göstereyim. Bakın. Öncelikle şu tornavidanın ucuyla gösterdiğim vida burası. Sonra burası. Ben 3 tane demiştim. Yanlışlıkla granajın vidasını sökmüşüm. 2 tane. Bakın 1, 2 yukarıda ve aşağıda bu contalı olan vidalar. Bunu söktüğünüz zaman üst kısmında tırnakları var. Kendinize doğru çektiğiniz zaman geliyor. Aynı şekilde bu tarafta da var. Buraya sökeceğiniz zaman da aklınızda bulunsun. Karşılıklı bir şekilde. Öncelikle ne yaptık? Buradaki iki vidayı söktük. Sonra ben <clears throat> bu alyanlar, büyük alyan benim elimde şu an olmadığı için ne yaptım? Koltuğu söktüm. İlk önce içine baktım. Sonra bunların gene burada tırnakları var. Buradaki gibi. Önce buradan, sonra ortadan, sonra kenardan çektim. Sonra burada bu parçanın iki tane 10 anahtar vidası bulunuyor. Buraya 10 TL, şurada bir tane, şurada da bir tane var. Oraya 10 TL, burayı da küçük 10'la açtım. Şu alüminyum plakayı söktükten sonra burada rahat bir şekilde çalıştım. Görüntüleri de gördünüz zaten. Sonra bu pipoyu oynatarak kendime çektim. Buji anahtarıyla, bende birkaç tane vardı buji anahtarı. Tek tek denedim hepsiyle. Bunu buldum. Bununla hallettim. Yani dedim ki bunu oturtuyorsunuz. Uyumlu olan buji anahtarıyla oturtuyorsunuz. Sonra vidayı takıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Gevşeyince elinizde de sökersiniz zaten. Kendine güvenmeyen varsa da tornavidayla sökmeye devam edebilir. Söktükten sonra eski bujimiz.
Ahım gitmiş vahım kalmış diyor artık. Ellerimiz de kirlenmiş. Şu şekilde hacamat olmuş. Yani bitmiş. Bunu temizlemekle uğraşmak yerine NGK'nın gene aynı şekilde göstereceğim. Gene buraya eklerim. Az önce de gösterdim. Şu takmış olduğumuz bujisi yani 70 küsür, 75 lira mı 77 lira mı öyle bir şey. Yani idareten temizlersiniz bunu. Ama nereye kadar götürür ki? Sağlıklı çalışması için değiştirmek daha mantıklı geliyor. Değiştirdik. Şu an için topladık motoru. Herhangi bir eksik yok. Her parçasını geri aynı şekilde sıralamasıyla montajını yaptık. Bu arada zincirimi de yağlama vaktim gelmiş. Buji değiştirecekken deneme yanılma yöntemiyle değiştirdim çünkü herhangi bir video YouTube'da bulamadım. Değiştirecek olan arkadaşlara da kolaylık olması açısından videoyu kanalımıza ekliyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.